Merhabalar. Bugün <laughs> anlatacağım video bence sizin en ekonomik anlamda maddi ve manevi olarak en çok işinize yarayacak videolarımdan biri olacak. Bildiğiniz gibi ekonomi şu anda gerçekten çok kötü ve ekonomi her kötü olduğunda bunun içinden bir takım fırsatlar da çıkıyor. Bu fırsatlardan da şu anda günümüzde bence en çok işinize yarayacak olan evinizi, tabii fazlalık evinizi, <laughs> kendi oturduğunuz evi değil, günlük haftalık olarak kiralamak ve e, bu size gerçekten de önemli bir gelir kapısı sunuyor bu Airbnb sistemi gibi. Çünkü bildiğiniz gibi evinizde aylık bir kiracı olursa <laughs> yüzde yirmi beş şu anda artış var. Enflasyon yüzde seksen. Yani her sene gitgide paranız eriyor, çöp oluyor. Eski kiracılar bedavaya oturuyor bir süre sonra. Hani o yüzden evi sürekli bir kişiye kiralamak şu anda gerçekten bence büyük bir kayıp oluyor. Ve eviniz varsa ne yapacaksınız? Hani eğer düzgün bir lokasyondaysa onu Airbnb tarzı günlük haftalık olarak kiralamak size çok daha önemli bir kazanç sunar. Neyse, hepimiz bu konuda hemfikiriz zaten. Bu sistem gerçekten çok iyi. Her sistemin diğer detaylarını bilemiyorum ama ben eğer Airbnb yapıyorsanız veya yapmayı düşünüyorsanız sizin çok işinize yarayacak bir ve hatta ilk yapmanız gereken bir sistemden bahsedeceğim. Bu da kapınızdaki kilit sistemi. Şöyle söyleyeyim, kilit sistemi niye ilk yapmanız <laughs> gereken şey? Çünkü evinizde normal bir anahtarlı kilit varsa bu anahtarı e, geçici kiralama yapacağınız kişiye vermek gerçekten büyük bir dert. Hani birine bıraksanız olmuyor, orada bir tane bir şeyin altına koysanız zaten olmuyor. Adam çünkü onu öğrenecek ve ondan sonra başka zamanlarda da gelip oradan anahtarı alıp evinize girebilecek. Büyük, inanılmaz bir güvenlik e, açığı. E, başkasına verseniz o da başka zamanlarda yine kullanabilir veya yine onun kopyasını yaptırabilir. Onun insafına kalıyorsunuz biraz da ve adam da mesela gece üçte geldi misafiriniz. Adam nasıl verecek onu falan. İnanılmaz bir zorluk. He, hadi hepsini geçtim. Bir de üstüne bir kişiye anahtar vermek zaten inanılmaz bir güvenlik açığı. Çünkü adam onu kopyalar, bir şey yapar. Evinizi takip eder. İçeride kimse kalmadığında yine içeri girer, kullanır veya bir şeyinizi çalar. Ondan sonra bu hırsızlığı kimin yaptığınızı da bilemezsiniz. Çünkü <laughs> yüz kişiye anahtar vermişsiniz. Hangisi kopyaladı, hangisi kopyalamadı. Hani o yüzden bence o sürdürülebilir bir şey değil. Yani Airbnb sistemi yapıyorsanız önce kilit sıkıntınızı halletmeniz lazım. Ben de o işi şimdi çözüyorum. Onu anlatayım. Evet, video uzuyor. O yüzden kısaca konudan bahsedeyim. Marelli Pass e, B N B şifreli kapı göbeğiyle bu sorunuzu kesinlikle çözebiliyorsunuz. Özellikleri neler hemen anlatacağım. En çok sorulan üç soru var çünkü. Onlarla ilgili hemen bilgi vereyim ben size. Üçüncü soru, montajı kolay mı? Montajı inanılmaz kolay. beş dakikada kendi başınıza yapabiliyorsunuz. Yani aslında ücretsiz servis var <laughs> gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu tip bir ürünü aldığınızda zaten bin liraya yakın sırf takma ücreti alıyor normalde diğer başka ürünlerde. Gerçi bu muadili bir ürün yoktu elektronik ürünlerde. Bu ürünü tek başınıza kolaylıkla beş dakikada monte edebilirsiniz. Şurada bir alyan vidası var. Bunu da zaten içinden çıkan alyan anahtarıyla topuzu çıkarıyorsunuz. Normal barel değiştirmek gibi. O barel, eski barelinizi çıkarıyorsunuz. Bu bareli takıyorsunuz. Tak, işlem bitti. Gördüğünüz gibi montaj işlemi çok kolay. Kafanıza takacak hiçbir şey yok.
İkinci soru, pil biterse, bir şey olursa, dışarıda kalırsa nasıl olacak? Bu da çok e, düşünülmüş zaten üründe. Zaten pil kısmı dışarıda. üç tane ince kalem pille çalışıyor. Böyle Duracell'in düzgün bir pilini kullanırsanız zaten bir sene boyunca çok rahat gidiyor. Fazlası da gider ama biz her sene değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Pil akar, bir şey olur, ürünü bozuyor ondan sonra. Burada da yine bir alyan vidası var. Özel, bunun yine içinden çıkıyor zaten ürünün. E, kabı çıkıyor. Altında pil yuvası var. Pili değiştiriyorsunuz ve pili bitse bile yeniden kullanmaya başlıyorsunuz. Yani hani bununla kapıda kalma gibi bir ihtimaliniz yok. Başka yedek anahtar sistemi falan da var ama hani bu videonun konusu değil. Başka videolarımda bahsetmiştim. Ondan yine isterseniz ben size onu da gönderirim. Yani bu ürünle dışarıda kalma gibi bir şansınız yok. Üçüncü ve en önemli soru. <laughs> Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Yani şöyle söyleyeyim, bu ürünle siz İstanbul'da da olsanız, Amerika'da da olsanız uzaktan kapınıza bir şifre oluşturabiliyorsunuz. Ve şu tarihler arası atıyorum yirmi iki on iki bin yirmi iki ile yirmi dört on iki bin yirmi iki arası. Tabi saatleri de seçiyorsunuz. Saat on ikiden çıkış tarihindeki saat on beşe kadar diyelim. Seçerek orada şifre oluştur diyorsunuz. Cep telefonundaki aplikasyon yoluyla, şimdi onu da göstereceğim. Ve o oluşturduğunuz şifreyi misafirinize gönderiyorsunuz. O kişi de o yirmi iki on saat on ikide direkt o şifreyi girerek kapınızdan girebiliyor. Son bitiş tarihinden sonra da bir daha giremiyor. Yani e, inanılmaz bir özellik. Anahtar vermiyorsunuz, şifre veriyorsunuz ve o şifre kendini bir süre sonra imha ediyor ve e, o müşteriniz bir daha evinize giremiyor o şifreyle. Yani en çok sorulan soru, peki bu iletişimi nasıl sağlıyor? Çünkü üründe Wi-Fi bağlantısı yok. Ben de tam <laughs> olduğunu nasıl bilmiyorum. Teknoloji çok ilerledi. Yani hani bankalarda falan da var bu sistem. İçinde muhtemelen nümerik bir sistem var ve şifre oluştuğunda burada da o şifreyi direkt kullanabiliyorsunuz. Hani Wi-Fi bağlantısına da gerek yok üründe. Yani evinizde internet olmasa dahi yine de bu şifreyi uzaktan verebiliyorsunuz. Hadi size kanıtlayayım o zaman. Cep telefonuna geçelim. Nasıl yaptığımızı görelim. Öncelikle size <laughs> olayı kanıtlamak için Wi-Fi'yi kapatıyorum. Bluetooth'u da kapatıyorum. Ürünün yanında da değilim. Hemen şimdi girelim şeye. on bir tane aldı geçen bir müşterimiz. on bir taneyi de eklersiniz aplikasyona. Mesela ben burada Azim Pass diye bir tane bunu kaydetmiştim. Hemen Bluetooth'u açın diyor çünkü bağlanamıyor şu anda. Sadece yapmamız gereken şu. Açtım menüyü. Buradan geçici şifre kısmına bastım. Evet, burada artıya basıyorum. Bugün mesela yirmi sekiz on on bir on beşte diyor. Bitiş zamanı da yine bugün on bir otuz diyelim. Yetkilendirme notu misafir bir diyelim mesela. bir bir diyelim. Tamam dedik. Basalım ve geçici şifre elde edelim. Evet, bu kopyalandı. Bunu şu anda WhatsApp'tan misafirinize bu yirmi elli dört otuz bir kırk sekiz kırk üçü atarsanız açacak mı? Şimdi kilidin yanına gidip tabii on bir on beşe kadar <laughs> beklememiz lazım. Bir bekleyelim bakalım.
Şu an saatlerimiz on bir on dört. Bakalım verilen şifre açacak mı? yirmi, elli dört, otuz bir, kırk sekiz, kırk üç dedik. Bastık. Evet, wrong password dedi. Yani kapıyı açmadı. Hala boşa dönüyor. Şimdi bir dakika bir bekleyelim bakalım. Evet, saatlerimizi kontrol ediyoruz. on bir on beş, on bir on altı. Bakalım bu sefer açacak mı? yirmi, elli dört. Bu arada telefon burada değil. Hani dikkatinizi çekeyim de ondan sonra <laughs> hani telefonda bir şeyler yapıyor diye düşünmeyin. Bastık bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kapıyı artık kilitleyebilirsiniz, açabilirsiniz ve her şeyi yapabilirsiniz. Şu anda yeniden kilitli pozisyona düştü ve yine boşa döndü. Evet, demek ki testi geçtik. Birazdan on bir otuzda bir daha deneyeceğim. Bakalım gerçekten de şifre iptal olmuş mu? Bakıyoruz. Evet, on bir otuz üç. Bakalım şu anda açıyor mu? Merakla bekliyoruz yine. yirmi, elli dört, otuz bir, kırk sekiz, kırk üç. Bakalım bakalım. Evet, wrong password. Yani gördüğünüz gibi gerçekten de ürün çalışıyor. Gördüğünüz gibi ürün testi geçti. Nasıl yapıyor, ne ediyor onu kafanıza takmayın. Ürün gerçekten siz İstanbul'da da olsanız ürüne uzaktan belli bir dönem aralığı için, saat aralığı için şifre verebiliyorsunuz ve o şifreyi de misafirinize verdikten sonra misafiriniz de girebiliyor. Yani anahtar verme derdinden kesinlikle kurtarıyor bu ürün sizi. Eğer Airbnb yapıyorsanız, yapmayı planlıyorsanız veya bu tip herhangi bir günlük haftalık kiralamayı düşünüyorsanız kesinlikle bu ürünü almanız gerekiyor. Yani ilk almanız gereken şey, hani sonraki şeyler gerçekten daha basit yani. Ve ürünün gerçekten fiyatı da bu yaptığı işleme göre çok uygun. Yani şöyle söyleyeyim, siz hani iyi bir yerde kiralıyorsanız iki üç kiralamayla zaten bunun parasını çıkarıyorsunuz. Hani çok kötü bir yerde kiralasanız da bir haftalık kiralamayla çıkarırsınız. Yani hani parası da inanılmaz iyi. Geçen işte yine dediğim gibi bir apart otel yapıyormuş. Gecenin üçünde gelecek adamla uğraşamam deyip on bir tane sırf bundan aldı. Ve gerçekten alanlar da çok memnun. Bütün bu işlemi yapanlar <laughs> sürekli yeni evlerini alıyorlar. İnşallah siz de bir evle başlarsınız ve birçok evi bu şekilde kiraya verirsiniz. Çünkü artık ev, dediğim gibi ekonomi çok kötü olduğu için hani bu şekilde gelir yaratma gerçekten çok önemli hepimiz için. Başka türlü gitgide fakirleşiyoruz. Bu ürünü en uygun fiyatlarla hırdavat fırsatı nokta com online satış sitemizde ve bayilerimizde bulabilirsiniz. Bence acele edin. Evde zaten <laughs> sınırlı sayıda var. Alın ve kafanız rahat etsin. Bu arada yeni videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ben bunun linkini de açıklamalarda ve en sonunda vereceğim. İyi günler dilerim.